Mutlu akşamlar. Kıbrıs Postası TV 17 haber bülteniyle karşınızdayız. İçte ve dünyada yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ve Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Mete Tümerkan'ın Yakın Doğu düşmanlığı durdurak bilmiyor başlıklı bir haber yer alıyor bugün Kıbrıs Postası'nda özel haber olarak. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda dıştan alımlar durdurma kararı iki Yakın Doğu Üniversitesi çalışanı ile sınırlı kaldı. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na müdür olarak atanan Mete Tümerkan'ın ilk icraatı dıştan alımları durdurma kararı oldu. Bu kararın sadece iki Yakın Doğu Üniversitesi çalışanına uygulanması dikkatleri kuruma çevirdi. Sahibi olduğu Haber Kıbrıs internet sitesinde ve uzun süredir çalıştığı fakat bir süre önce ayrıldığını açıklanan gazetede her fırsatta Yakın Doğu Üniversitesi aleyhine haberler yayınlayan Mete Tümerkan, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu müdürü olduktan sonra da ilk icraatını kurumda program yapan iki Yakın Doğu Üniversitesi çalışanını işten durdurarak yaptı. Yıllardır Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda ekranlarda ana haber okuyan Mustafa Ufuk Çelik'le Bayrak Radyo Televizyon'da gece haberlerini okuyan Hüseyin Turan'ın işine son verildi. Kurumda onlarca sözleşmeli personel olmasına rağmen dıştan alımları durdurma kararıyla sadece iki Yakın Doğu Üniversitesi çalışanını işten durduran Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Mete Tümerkan'ın bu kararını kişisel kin ve düşmanlıkla yaptığı iddia ediliyor. Hüseyin Turan'ın sunduğu Bayrak Radyo Haber programı kısa süre önce Adıyaman'da GAP Gazeteciler Birliği tarafından yılın en iyi akşam programı ödülüne layık görülmüştü. İşten durdurulan iki kişiye halen resmi tebligatta yapılmadığı bildiriliyor. Ve Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmişti. Bugün de resmi temaslarına başladı. İlk olarak Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu ile görüştü. Kılıçdaroğlu Kıbrıs'taki demokrasiye hayranız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ağır giden Kıbrıs müzakere sürecinde Türkiye hükümetinin biraz daha atak olması ve çaba harcaması gerektiğini söyledi. Umarım bizim siyasiler buradaki birliktelikten ders alır. Türkiye hükümeti daha atak olmalı dedi Kılıçdaroğlu bu ziyaretinde. Eroğlu ise müzakerelerin Ekim ayında başlayacağını söylemek kolay değil dedi. Müzakereler bir an önce başlamalı. Bir tarafın arzusuyla mümkün değil. 1 Mayıs kutlamalarına değinildi ve Türkiye bizim ana vatanımız dedi Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu yapmış olduğu bu ziyarette Kılıçdaroğlu'nun. Ve yakında Üniversitesi Hastanesi'ne Almanya'da altın kalite ödülü verildi. Almanya'da 26.sı düzenlenen Avrupa Uluslararası En İyiler Ödülleri Gala töreninde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne altın kalite ödülü verildi. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi kalite konusunda uluslararası ödül veren en önemli özel organizasyon olan International Art of Europe'un yatırımlar, ekonomi, sanat, akademik çalışmalar ve kurumsal imaj konularında kalite ödülleri var deniliyor ve verilen Avrupa Uluslararası En İyiler Altın Kalite Ödülünü de Yakın Doğu Üniversitesi aldı deniyor bu haberde. Ve Soyer, kamu bankaları yasayı derhal uygulamalı. Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Gazi Mağusa Milletvekili Ferdi Sabit Soyer ise ekonomi, bankacılık ve faiz konularında gündem dışı konuşma yaptı bugün Cumhuriyet Meclisi'nde. Soyer, ülkede bu konularda ciddi sıkıntılar yaşandığını, bu yüzden sorunların açık açık tartışılması ve çözümlerin bulunması gerektiğini söyledi.
Bu konuları eleştiren ve olayın kamuda gizli bir şekilde yapılmaya çalışıldığına iddia eden Soyer, meclisten oy birliğiyle geçen borç ilişkiler yasasının uygulanmadığını, tüm bankaların bu yasaya tavır aldığını, özelin yanı sıra kamu bankalarının da bu yasaya uymadığını söylüyor Ferdi Sabit Soyer bugün mecliste kürsüsünden yaptığı konuşmada. Ve Kaptan çalışanların haklarının gasp edilmesine göz yummayacağız dedi. Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası eski Kıbrıs Türk Hava Yolları çalışanlarının şirkette çalıştıkları yılların maaşlarına intibak ettirilmemesi ve maaşlardan kesinti yapılıp primlerin ihtiyaç sandığına yatırılmamasından yaşanan mağduriyete yönelik Yüksek İdare Mahkemesi'nde iki tane dava açtı. Ahmet Kaptan Başkanlığındaki KITAMS heyeti avukatları Kemal Şentürkler'le birlikte bu sabah Yüksek Mahkeme mukayyetliğine giderek dava dosyaladı. KITAMS Başkanı Kaptan basına yaptığı açıklamada ülkede kötü giden günlerden geçmekte olduklarını belirterek bir yandan kurumsal, kamusal alanlar AKP patentli şirketlere peşkeş çekilirken diğer yandan çalışanların en önemli kazanımları olan sosyal güvenlik alanları da hak gasplarına uğruyor denildi yapılan açıklamada. Ve Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği Özgürlük Medyanın Olmazsa Olmazı başlıklı bir bildiri yayınladı. Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği 3 Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü nedeniyle mesaj yayınladı. Genel Sekreter Özgül Mutluyakalı imzalı açıklamada sınır tanımayan gazetecilerin basın özgürlüğü indeksinde geçen yıl 102. sırada olan Kuzey Kıbrıs 2013'te 8 puan yükselerek 94'e çıksa da bu sıra Kıbrıs Türk basını ve Kıbrıs Türk halkı için tatmin edici olmaktan çok uzaktır deniliyor. Ülkemizin en büyük ve kurumsal basın örgütü sorumluluğunun bilinciyle çalışmalarını sürdüren Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği ve ortak çalışma yürüten 5 meslek örgütünün yakın geçmişte açıkladığı Medya Etik Kurulu Deklarasyonu basın özgürlüğü adına da umut verici bir girişimdir. Mesleki etik değerlere bağlı bir medya kuşkusuz daha güçlü ve güvenilir olacaktır denildi. Ve dünyada yaşanan gelişmeler, Avrupa Merkez Bankası faizi indirecek. Avrupa Merkez Bankası'nın kıtadaki ekonomik büyümeyi canlandırmak için bugün faiz oranlarını yine düşürmesi bekleniyor. Gösterge faizinde son 10 aydan bu yana ilk kez yapılması öngörülen kesintiyle faiz oranları yine rekor derecede düşmüş olacak. Ekonomik büyümeyle ilgili kaygılar ve enflasyon korkularının azalması nedeniyle bankaya şu anda 0,75 düzeyinde olan faiz oranının daha da düşmesi çağrıları yapılıyordu. ECB'nin faiz oranlarını açıklaması önümüzdeki saatlerde yapılması bekleniyor. Önceki gün açıklanan resmi veriler Euro bölgesinde işsizliğin rekor düzeyde yükseldiğini ve enflasyonun son 3 yılın en düşük seviyesinde bulunduğunu göstermişti deniliyor. Ve Atina polisinden radikal sağın gıda dağıtımına engel. Yunanistan'ın başkenti Atina'da polis Radikal Sağ Parti Altın Şafak'ın kentin ana meydanında sadece Yunan kökenlilere gıda dağıtımını engelledi.
Özel polis ekipleri parlamentonun olduğu Sintagma Meydanı'nda partililerin bir kamyonla gıda dağıtımını durdurmak için göz yaşartıcı gaz kullandı. Belediye Başkanı Kamnis hiçbir partinin meydanı bu maksatla kullanılmasına ve haydutluğa izin vermeyeceğini de söylüyor. Yunanistan'da durdurak bilmiyor siyasi gelişmeler. Ve bugünün en çok okunan 5 haberini de sizlere aktaralım. Bayrak Radyo Televizyon Kurulu Müdürü Mete Tümerkan'ın Yakın Doğu Üniversitesi düşmanlığı durdurak bilmiyor başlıklı Kıbrıs Postası'nın özel haberi bugünün en çok okunanlar arasındaydı. Ve Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde Almanya'da altın kalite ödülü verildi. Ve Chelsea mi, Basel mi ve Hüseyin Yalyalı'ya bürokrat engeli mi ve Toparlanıyoruz Hareketi Özersay'dan kimlik yorumu başlıklı haberlerde bugünün en çok okunan haberleri oldu. Gelişmeleri sizlere aktardık. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.